Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Onlar için bir delil de bizim onların neslini dolu bir gemide taşımamızdır. Yine kendileri için onun gibi binecek şeyler yaratmamızdır. Eğer dilesek onları boğarız da o zaman ne onların feryadına yetişen bulunur ne de onlar kurtarılır. Ancak tarafımızdan bir rahmet ve bir zamana kadar yaşatmak başka. Durum böyleyken onlara önünüzdekinden ve arkanızdakinden korkun ki size rahmet edilsin denildiği zaman ve kendilerine Rablerinin ayetlerinden herhangi bir ayet geldiği zaman mutlaka ondan yüz çevirirler. Onlara Allah'ın size rızık olarak verdiği şeylerden hayrı harcayın dendiği zaman o kafirler müminler için Allah'ın dileyince doyurabileceği kimseyi biz mi doyuracağız? Siz apaçık bir sapıklık içinde değil de nesiniz dediler. Yine onlar eğer doğru söylüyorsanız bu kıyamet vaadi ne zaman diyorlar. Onlar sadece bir tek çığlığa bakıyor. Onlar sadece bir tek çığlığa bakıyorlar. Bir çığlık ki onlar çekişip dururken kendilerini yakalayıverir. O zaman bir vasiyette bile bulunamazlar. Ailelerine de dönemezler. Sûr'a üfürülmüştür. Bir de ne baksınlar kabirlerinden Rablerine doğru akın ediyorlar. Onlar eyvah başımıza gelenlere, mezarımızdan bizi kim kaldırdı? O Rahman'ın vaat buyurduğu işte bu imiş. Gönderilen peygamberler de doğru söylemişler derler. Başka değil, sadece bir tek çığlık olmuş. Derhal hepsi toplanmış, huzurumuza getirilmişlerdir. Artık bugün hiç kimseye zerre kadar zulmedilmez. Ancak yaptıklarınızın cezasını çekeceksiniz.